Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İhkamul Ahkam. İbn-i Dakik'il İd'in değerli eserini 7. hadisteyiz. 7. El Hadisu Sabe. Onun laboratuvarı, istinbatatları, alimler nasıl konuşmuş, hadisi nasıl tahlil etmişler. An Humran Mevla Osman İbni Affan. Mevla ne demek? Mevla mastar-ı mimidir, eddatlardandır. Eddat. Mu'tik de gelir, mu'tek de gelir. Mevla, Mevlana. Evet. Mevla demek mullaya tahrif edilmiştir evla. Ve bu Mevla kavramı demek Osman, Hazreti Osman nice köleleri azat etmiştir. Sahabe durmadan kafirlerin köleleştirdiği mazlumları azat ediyorlardı sahabe. Hatta Ebu Bekir Sıddık nice malını bu yola sarf etti. Ennehu Umran Ra'a Osman radıyallahu anhu da'a bi vadu. Vadu su. Vudu ayrı, vadu ayrı. Fe efraga ala yedeyhi min inaihi. Baba tabaktan böyle eline döktü suyu. Şimdi peygamber abdestini alır aleyhissalatu. Kim? Hazreti Osman. <clears throat> Fegaselehuma selase merrat, üç kere. Sümme edhale yeminehu fil. Bak elini yıkadı, sonra yeni suyun içine elini koydu. Temizlik bu. Sümme temadmada. Dat mim tekrarlandı. Demek tekraren ağzına su veriyor. Arapça tekrarlandığı anda, Kur'an'da da böyle. Orada bir tekrarlama var. Yuvesvisu. Durmadan Türkseli yok onun ha. Vesvese diye bir kanalı var. Onun parasız. Şeytanın böyle bir kanalı var. Türkseli yok. Vesvese. Mesela İza zulziletil ardu. Niçin tekrar? Her saniyede dünyada 8 tane deprem olduğunu işaret ediyorlar, tespit ettiler. Bu global dünyada bir saniyede 8 deprem var. Durmadan böyle vuruyor.
Vestenşaka burnuna su verdi. Vestensere ne yaptı? Ne derler Türkçesi vestensere? Süpürdü mü? Sümkürdü. Sümme gasele vecehu selasen, üç kere yıkadı. Sümme yedeyhi ilel mirfakayn selasen, üç kere ta mirfaklarına kadar. Sümme mesaha bir re'sihi, başını mesetti. Sümme gasele kilta ricleyhi selasen, ayaklarını üç kere yıkadı. Sümme kal, Osman dedi ki ra'eytu nebi sallallahu aleyhi ve sellem yetevadda nahve vudu'i hâzâ. Ve kâle men tevadda'a nahve vudu'i hâzâ sümme salla rak'ateyn la yuhaddis fîhimâ nefsehu. İçinde böyle şeytani bir başka bir aleme girmese gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi. Tüm günahları küçükleri kasteder. Bizimki oraya yanlış mana verir ha. Dedi gufire lehu mâ tekaddeme min zenbi. Böyle hadisler geçiyor ya. Cumadan cumaya namaz mı tüm aradaki günahlar affedildi. Bizimki hepsini affediyor ya. Bu sefer o teki malcılara söz düşer. Ula bu nasıl bildiğin adalet kalmadı. Kardeşim bu hadise mana veren de yanlış mana verdi. Ama yanlış mana versen malcı arkadaşa da bir ekmek çıkartırsın, öyle değil. Ya hadis sahih değildir, yalan bir senedi metni sahih değildir. Ya da sahihtir de kişi yanlış mana verir bu hadis gibi. Dedi tekaddeme ma tekaddeme min zembi hepsi. Kardeşim lememleri kastediyor. Kur'an'da geçiyor ya. İlle lemem. Ha sen Kur'an'la bu arkadaşa söylesen o da durur. Ayet Kur'an'da var. Büyük günahları sevap işlersen lememlerle affedilir. Bu ayette de var. Demek hadis onu söylemiş. Ama sen öyle bir mana hadise verdin, hadis Kur'an'a düşman oluyor. Adamın konuşması bu sefer haklı öyle değil. Üthman bin Affan bin Ebil As bin Ümeyye bin Abdüşşems bin Abdümenaf. Bin Abdümenaf, nice adamların ismi Abdümenaf'tır. Geçen birisi çıktı dedi benim ismim Abdümenaf'tır. Menaf put demek. İsmin Abdülmennan olsun dedi. Abdülmennan Allah'ın ismi. Menaf putun ismi. Yeştemi'u ma'al Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi Abdümenaf'ta esleme kadimen hacere hicreteyn. Hazreti Osman hicreteyn bir de Zinnureyn. Allah Resulü'nün iki kere damadı. Tezevvece bintey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve vella el hilafe ba'de Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu kutile yevmel cum'a li 18 halawna min zilhicce sene 35 minel hicre. Onu öldüren katillerden birisi de Ebu Bekir Sıddık'ın oğlu ismi Muhammed idi.
Demek oluyor, öyle değil. Mısır'ın evbaşları, sokakları böyle yaptı. Ama parmak Yemen Yahudilerinden Abdullah bin Sebe'den. Aynen o zaman yine Müslümanları birbirine katleden Hazreti Osman kapı kırıldı. Kapı kırdıran Müslümanları fitneye birbirini öldürttürenler kimdi? Yahudiler. Abdullah bin Sebe Yemen Yahudisidir. O kapı kırıldı mı? Kırıldı. Şu ana kadar o kapı tahlil edilmemiştir. Hep Yahudiler buralarda cırıt attılar. İspanyol Yahudileri, İspanya onları öldürüyordu. Teftiş mahkemeleri var. Osmanlılar gitti, Kanuni Süleyman menfaat için gitti. Bunları getirip çalıştıralım. Yahudiler çok zeki, bizi de zenginleştirirler. İşte bak zenginlik görünüyor. Biraz da tarihi oku. Zengindiz öyle değil, çok güzel zengin kardeş. Ulan kardeşlik bile kalmadı. Bırak din imanı. İnsanlık yok. Evet, Mevlahu Humran'dır. Mu'takiha. Mu'tik değil mi? Mu'tik Hazreti Osman'dır. Bin Üban bin Halid kâne min sebyi ayni temir. Sebi nedir biliyorsun? Sebaya. Sebi müfret, sebaya. Esir tutulanlar. Esir tutulanlar köleleştirilme de caizdir. Fakat Kur'an öyle demiyor. Kur'an Muhammed Suresi 4. ayette ne diyor güzel kardeşlerim? İmma mennen ba'du ve imma fidaen. Ya men edin bırakın ya dedi para alın. Aslen demek bu bir siyaset o dönemi bağlardı. O dönemi. Ama Kur'an neyin peşinde? Kur'an'ın sabit kanunu Kur'an'dadır. Öyle değil. Bizimki bu inceliği bilmediğinden dolayı şu anda hemen köye başlar. Köy hiç düşmanlık yapmamış. Tüm malını, yavrularını götürür Seba'ya dedi peygamber yaptı ben de yaparım dedi. Şu anda gençler, IŞİD'çiler, DAEŞ'çılar, vurucular hepsi o fikirde değil midir? Kur'an okusana yavrum dedi, bırak Kur'an'ı dedi, hadiste var. Hadis niçin yapmış? Niçin o dönemin fıkhı böyleydi? Maslahatın gereği nasıldı? Hadisin yapılanın sebebi vurudu neydi? O atmosfere göre Allah Resulü fetva veriyordu. Ama sekülerizm dünyası ilerlemiş.
Lahey mahkemelerinde 1850'lerde kölelik dahi istenilmez. Çok üzücüdür. Osmanlılar vesaire, Memalikler, Memalik kendisi de köle devletidir ha. Eyyubiler, Çerkezler başa geçmiş. Vallahi kölelik meselesinde benim tarih araştırmamda alemi İslam sınıfta kalmıştır. Çerkez kızları Avrupa'nın oradan buradan toplanan İstanbul'un bazı yerleri var. Köleleri cevap veremeyiz çünkü Kur'an'a uymuyor. Bu tek Türk tarafı değil ha, Araplar da sınıfta kaldı. Emeviler de kaldı. Doğruları gör. Sümme tahavvele ilel Basra bu kardeşimiz. İhtecce bihil cemaatu ve kâne kebiren. Ayn, Temir. Kufe'ye yakın bir yerdir. Değerli kardeşim, sahabe döneminde onlar aynı misille bizi köleleştirip çocuklarımızı el ceza'u bil misille ayet var. Fa'tedev aleyhi bi misli ma'tedev aleykum. Ama şimdi burada bir şey yok. Kafir bağıra bağıra ben kölelik istemiyorum. Ben ticaret köleliğini, işçi kölelikleri sizden köle yaparım Avrupa diyor ya. Hepimizi köleleştirdi. Başka bir çeşit köle. Bir de bizde kalanlar da ruhi köle. Demek kölelik bizde dolu. Ama bizim cihat adı altında çıkan ciyakçılar diyorum. Din adıyla ticaret eden bu sakallılar şiddetle kınarak diyorum ki Allah'ın dinine dolaylı düşmanlık yapıyorsunuz. İslam'ın vecih-i nakiyini sekülerizm dünyasında Müslümanları rezil ediyorsunuz. Bunun da büyük bir cezası var Allah katında. Sen ruhi bulantıya girmiş olabilirsin. Nefsini ön plana ben yaparım. Niye dinimi sabun olarak kullanıyorsun? Niye benim peygamberimi kullanıyorsun? Allah şerlerinden korusun, onları da bizi de hidayet ve doğruları bize göstersin. El kelamu ala hazel hadisi min vucuh. Değerli kardeşim, buraya kadar yeterli görüyor. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.